Çok hareketli bir çocuktu ama çok sevimli bir çocuktu. Yani ailemizin göz bebeğiydi. Babaannesi, amcası. Hepimiz yani böyle üzerine titrerdik.
Parklardaki zıp zıp dediğimiz şeylerden başladı. Daha sonra bu spora kanalize oldu.
Aslında çok tesadüfi başladım ben. Ee, bizim evin yakınlarında e, sokaklarda gördüğümüz oyun trambolinleri vardır. Ee, bir gün arkadaşlarımla orada beraberken şu an e, benim antrenörlüğümü yapan İlhan Karanlık ve eski takım arkadaşım Buğra e, beni görüyorlar. E, takımda o zaman e, bir kişi eksik vardı. Beni de aslında takımı e, tamamlamak için, yani kişi eksikliğinden dolayı çağırdılar. Ben de bu şekilde bu spora başladım.
Trambolinle tanıştı ve çok sevdi. Çok sevdi. Yani o ara çok mücadele etti. Çok çalıştı. Normalde o yaşta asla almıyorlar.
Yani jimnastik için aslında çok çok geç bir yaş. Çünkü genel olarak jimnastiğe başlayanların yaşı, yani önerilen başlama yaşı dört, beş veya hani en geç altı oluyor. Ee, çok geç başladım. Bu sporu zaten çok severek yapmam en büyük artıydı benim için.
Fakat tabii en büyük etken e, annesidir. Yönlendirmesi, hocalığı, sabırlı olması.
Ama çok çalıştı o. Ondan sonra bütün arkadaşlarına yetişti.
Daha sonra sporu biraz da amcasından e, kavradı. Amcası çok destekledi.
Benim de e, içimde bir sporcu olma hevesim vardı zamanında. Ama Hüseyin'in yaşındayken tabii bunu ailemiz desteklemedi. İşte hep okumak veyahut da meslek sahibi olalım diye. İnan hep içimde kalmıştır o sporcu olmak duyguları. Ee, Hüseyin de bu yeteneği görünce tabii ben bunu bir amcası olarak da destekledik. İdmanlarını takip ettim, yanına gittim sürekli.
Çok merhametli bir çocuk. Yani çok çok merhametli bir çocuk. Yolda bir kimsesiz görsün, bir şey görsün, gelir evden bir yemek alır. Ve parası varsa parası verir, hani bir karnını doyursun diye. Böyle merhametli bir çocuk çok şükür.
Ben on üç yaşında başladım. İki sene sonra on beş yaşımda milli takıma seçildim ilk yarışmama.
Burada Hüseyin'in bir başarısı varsa bunu yüzde seksen annesine bağlayabilirim.
İlk e, milli olduğunda böyle bize heyecanla anlattı, haber verdi. Çok sevindik, çok duygulandık. Zaten hani bekliyorduk. Daha böyle milli takıma alınacağını bekliyorduk. Yani başarılı olduğunu görüyorduk çünkü.
Bu e, yola baş koyduğunuz zaman bütün hayatınız bu iş oluyor aslında. Okul hayatı veya özel hayat, dışarıdaki hayatınız dışında hani bütün hayatınız burası oluyor. Biz buraya e, evimizi, ailemizi, arkadaşlarımızı bırakarak geliyoruz. E, çok zor oluyor aslında ama zorluk, zorluğun yanı sıra e, aldığımız başarıları görünce bu zorluklara da katlanılabilir bir hale geliyor aslında. iki bin on beşte İzmir Büyükşehir Belediyesi'ne geçiş yaptım milli takım tecrübemin ardından. Daha sonrasında iki bin on sekiz yılında antrenörüm İlhan Karanlık ve Reyhan Karanlık'ın kulübü Kültür Spor'a geçiş yaptım. Hala da Kültür Spor'da antrenmanlarımı, performansımı göstermeye devam ediyorum.
Öncelikle Gürkan bizim zaten kaptanımız aynı zamanda. Gürkan erkeklerin zaten bizim lokomotifimiz ve en yakınlardan biri kotaya. Ondan sonra Hüseyin Engin Yontucu geliyor. İzmir'in sporcusu ikisi de. Hüseyin Engin de gerçekten e, baş koydu bu yola. Artık kendisi de inanmaya başladı. Küçük yaşlarda pek inanamıyorlar yapabilecekler ama yaptıkları antrenman ve yabancıların da yaptıkları yarışmalarda gördükleri çok yakın aldıkları notların çok yakın olduklarını görüyorlar ve onlar da inanmaya başlıyor.
Bakü Dünya Kupası'nda Gürkan Mutlu ile bir tekrardan senkronize trambolin finalimiz oldu. Çok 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 ufak bir farkla e, maalesef ki benim hatamla kaçırdığımız bir e, madalyamız oldu. Dördüncülükle sonuçlanmıştı yarışma bizim için.
Senkronizede çok e, iyi bir uyum yakaladığımızı düşünüyorum. Son yıllardaki aldığımız sonuçlar da zaten özellikle son yarışmada aldığımız sonuçlar da bunu kanıtlıyor. Ee, Bakü'de Dünya, Dünya Kupası'nda bu sezon ilk kez yapılan, hatta yeni kurallarıyla yapılan Dünya Kupası'nda e, Sena ve e, Sıla kızımız birincilik kürsüsüne çıktı. Biz de Hüseyin kardeşimle çok çok küçük bir farkla, daha doğrusu kendi hatamızla e, dördüncü olduk. Dünya dördüncüsü olduk. Çok güzel puanlar elde ettik. Aldığımız bu puanları eğer biz devam ettirebileceğimizi düşünürsek önümüzdeki Dünya Kupası'nda ve Avrupa Şampiyonası'nda çok çok daha iyi sonuçlar alacağımızı düşünüyorum.
iki bin on sekizde ilk milli sporcu oldu. Önce uluslararası turnuvalara katıldı yaş gruplarda. Sonra büyüklerde geçince Gürkan Mutlu'la başladı senkron yapma.
iki bin on sekizde düzenlenen İsviçre Dünya Kupası'nda Bolulu takım arkadaşım, milli takım arkadaşım ve partnerim Mert Gürer ile e, senkronize trambolin jimnastikte yaptığımız final ile Türkiye trambolin jimnastik tarihinde yapmış olduğumuz ilk Dünya Kupası finalini başarısını elde etmiş olduk. Maalesef madalya çıkmadı ama o yarışmada e, yaşımıza ve tecrübemize göre bizim için çok büyük ve çok özel bir başarıydı.
Kalp krizi geçirtir ya, öyle bir şey oldu. Her şey bitti. Artık selam vermeleri gerekirken Hüseyin çok böyle dikkatsizlikle bir hata yaptı. Onları dördüncülüğe attı. Normalde bizim ikinciliğimiz vardı şu anda. Birinci olamıyorduk puanlara bakıldığı zaman.
Bakü Dünya Kupası'nda Gürkan Mutlu ile bir tekrardan senkronize trambolin finalimiz oldu. Çok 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 ufak bir farkla e, maalesef ki benim hatamla kaçırdığımız bir e, madalyamız oldu. Dördüncülükle sonuçlanmıştı yarışma bizim için.
Gümüş madalya çok e, kıl payı kaçtı. Hatta öğret, e, antrenörlere hepsi tebrik etti. Çok iyi bir puan aldılar orada.
Türkiye'de sayılı, dünyada sayılı sporcular arasına girebilecek bir yeteneğe sahip. Bu artık şeyden gelen diyoruz artık, doğuştan gelen bir yetenek. Bu yetenek de buna tabii ki gurur verdi. Milli takımlara kadar yükseldi. İnşallah olimpiyatlarda daha da başarılı olur. Olimpiyatlara çalışıyorlar.
Geçen sene yaz ayında ne yazık ki bazı sebeplerden dolayı jimnastiğe ara vermek zorunda kaldım. Fakat e, anladım ki aslında burası çok uzun süredir burada olduğumuz için her şeyimizi buraya, e, bütün emeğimizi, zamanımızı, vaktimizi, enerjimizi verdiğimiz için aslında insanın buradan ayrılamadığını öğrenerek e, bir geri dönüş kararı aldım.
Tekrar döndü sahalarımıza ve dönüşüyle beraber yapılan ilk kulüpler arası Türkiye Şampiyonası'nda birinci olmuştu.
Bu vesileyle de tekrardan bir nevi sahalara geri dönmüş bulunmaktayım.
Tabii performansı yüzde seksenlerde. Şu anda yüzde yüze çıkarmak gerekiyor. Eski performansına gelmesi gerekiyor.
Ve kararlı çalışmak her şeyin başında geliyor. Disiplin, çalışma, azim, süreklilik bunlar olduğu sürece tabii ki de işin sonu başarıyla ve mutlulukla sonuçlanacaktır.
Vermiş olduğu aranın kaybı. O yüzden ümitle bakıyoruz, seneye daha iyi olacağız. İnşallah daha günleri de yaşarız ve madalya kazanırız.
Hedefimiz tabii ki de en öncelikli hedefimiz olimpiyat. Fakat bunların arasında yapılan dünya şampiyonaları, Avrupa şampiyonaları, dünya kupaları, bu tarz büyük organizasyonlarda da final, öncelikle final ve daha sonrasında madalya hedeflerimiz bulunmakta.
Şimdi olimpiyata eğer gidecek olursak da ya tabii ki bunun bir parçası olmak çok isterim. Şimdi artık çok e, güzel bir takımımız var, çok güzel bir ekibimiz var. Eğer bunun içinde de yer alırsam ne mutlu bana.
Erkeklerde çok final yaptık ama bir türlü kürsüye yetişemedik. Bireysel hatalardan dolayı hep kaybettik. Umarım önümüzdeki senelerde bunu kazanırız ve hedefe ulaşırız.
Vallahi çok iyi yerlere bize göre geldi.
Geldi ve daha iyi yerlere de geleceğini, İnşallah olimpiyatlara da <laughs> Allah nasip eder inşallah, onları da görürüz. Yani bizim gururumuz.
Avrupa Gençler'de madalya aldık. Dünya Kupalarında büyüklerde madalya almaya başladık. Ve e, haklı olarak gözümüzü e, olimpiyatlara diktik. Önce kota, kota aldıktan sonra da başarının çok daha kolay olacağını düşünüyorum.